Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Yasemin. Bu videoda ilk başta üzerinde görmüş olduğunuz harika, muhteşem, olağanüstü tulumu dikiyoruz. Hızlıca videoya geçelim diyorum ve eğer bu videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kumaşım bu şekilde. Hafif transparan, içinde gold detayları olan siyah, biraz da kaygan ve satenimsi bir kumaş. Sanki ince bir saten gibi. O yüzden ben bunun üst kısmı ve pantolon kısmında astar kullanacağım. Öncelikle tulumun alt kısmından başlıyorum. Yani pantolon kısmından. Boy uzunluğunu işaretliyorum. Boy uzunluğu 112 santimetre. Daha sonra genişliğini işaretliyorum. Genişliği ise 36 santimetre. Yine aynı şekilde alttan da işaretliyorum. 36 santimetre. Ve bunu bir dikdörtgen olacak şekilde birleştiriyorum. Bu artık benim tuvalim, bunun içinde kullanacağım. A yüksekliğini işaretliyorum. 32 santimetre. Bunu düz bir çizgi şeklinde ilerletiyorum. 11 santimetre A genişliğini işaretliyorum. Ve burayı hafif oval bir şekilde üst tarafla birleştirmeye çalışıyorum. Aşağısı oval. Bu ovalliğin ucunu da bu şekilde düz çiziyorum. Ben cetvelle çizdim. Elinize de çizebilirsiniz. Bu şekilde arka ağımı yapmış oldum gördüğünüz gibi. Daha sonra paça genişliğini işaretliyorum. Paça genişliği ise 32 santimetre. Bu 32 santimetre paça genişliği ile ağımın bittiği yeri birleştiriyorum. Daha sonra aşağıya doğru 2 santimetre olarak bel düşüklüğünü kesiyorum. İşaretliyorum pardon. Daha sonra bunu yan tarafla birleştiriyorum. Aşağıya doğru pantolonumun boyu 100 santimetre olarak düşündüm ve onu da işaretliyorum.
Bu kısmı da işaretliyorum ki paçasını dikerken bana kolaylık sağlasın. Daha sonra dikiş payı bırakarak bu işaretlediğim yerlerden kesiyorum. Bu arada belim de 26 santimetre oldu. Onu da söylemiş bulunayım. Sanırım az önce işaretledim ama hızıma yetişemedim. Gördüğünüz gibi 1 santimetre dikiş payı bırakıyorum. Aşağıdan bırakmadım çünkü aşağıda bir katlama payı var. Yaklaşık bir 10 santimetre katlama payı bıraktım. Bu belimin düşüklüğünü de verdim. Şimdi ise pensimi işaretleyeceğim. Tam orta noktasını buldum. 2 santimetreye 2 santimetre olarak toplamda 4 santimetre pens genişliğimi işaretliyorum. Ve 13 santimetre ise pens uzunluğum olacak. Bunu tam 90 derece yapıyorum. Hafif yamuktu biliyorsunuz yukarısı aşağıya doğru. Ona 90 derece verdiğimizde bu şekilde oluyor ve pensimi de çizmiş oldum. Sıra geldi ön bedeni çizmeye ve kesmeye. Yine aynı şekilde 112 santimetre toplam boy olacak şekilde ve 30 santimetre ise toplam genişlik olacak şekilde bir dikdörtgen oluşturuyorum. Artık bu benim yine ilk başta söylediğim gibi tuvalin bütün çizimlerimi bunun içinde yapacağım. Bu dikdörtgenimi oluşturuyorum. 8 santimetre A genişliğim ve 28 santimetre A yüksekliğim olacak şekilde bunu işaretliyorum ve yine az önce yaptığım gibi arka bedende, ön bedende de A kısmını hafif ovalleştiriyorum ve daha sonra bunu A genişliğini belirlediğim 8 santimetrelik yerle birleştiriyorum. Ve pantolonumun boyunu yine 100 santimetre olacak şekilde işaretliyorum. Burası artık benim referans çizgim. Paça genişliğimi yine 28 santimetre işaretliyorum ve bu 28 santimetre ile yine ağımı kestiğim uç noktayı birleştiriyorum. Bunun önünde 5 santimetrelik fermuar kapama yeri yapıyorum. Bir dikdörtgen yaptım 5 santimetre. Uzunluğu da bu A kısmı ile eşit olacak şekilde. Yine aşağıdan dikiş payı bırakmıyorum ama yanlardan diğer çizdiğim yerlerden birer santimetre dikiş payı bırakarak ön bedenimi de kesiyorum. Tulumumun alt kısmının ön bedeni, pantolon kısmının ön bedeni, her yerden birer santimetre dikiş payı bırakıyorum.
Aşağıya doğru 2 santimetre yine ön tarafa doğru bir düşüklük veriyorum ve bunu yan tarafıyla birleştiriyorum. Ve burayı da kesiyorum. Artık üstte dikiş payı bırakmıştım. Burada bir dikiş payımız yok. Pensimi yapıyorum yine. Ön noktayı buluyorum. Bu sefer ön noktayı fermuar çizgimin bittiği yerden buluyorum. Yani bu dışarı çizdiğim 5 santimetre hariç bu arada. 2 santimetreyi 2 santimetre pens genişliği veriyorum ve 11 santimetre pens uzunluğu veriyorum. Yine bu aşağıya doğru verevini kestiğimiz yere dik oluyor burası. Sıra ön bedenimi yapmaya geldi. Üstte ön bedenim. 26 santimetre genişlik ve 52 santimetre toplam bedenimin uzunluğu olacak. Ve 5'er santimetrede kenarlarında ön fermuar için pat bırakıyorum, pat payı bırakıyorum ve bu noktaları birleştiriyorum. Yaka düşüklüğü için 17 santimetre ve yakam için 9 santimetre bir yukarıdan işaretledim. Sanırım orayı göstermemişim. İşaretlediğim yerle bu verevini çizdiğim yer 9 santimetre. Daha sonra ise 3 santimetre omuz düşüklüğümü işaretliyorum ve bunu yakamla bu düşüklüğü işaretlediğim yeri birleştiriyorum ve omuz düşüklüğüm ortaya çıkıyor. Daha sonra buradan aşağıya doğru 21 santimetre kol evi uzunluğu yapıyorum ve 6 santimetre kol evi genişliği ayarlıyorum. Ve burayı oval bir çizgiyle birleştiriyorum. Böylelikle kol evini de oluşturmuş oldum. Şimdi ise pensimi ayarlıyorum. Tam orta noktayı buluyorum. Orta noktadan kenarlara 3'er santimetre pens payı veriyorum. Toplamda 6 santimetre. Ve yukarı doğru 22 santimetre pens uzunluğu veriyorum. Burada ben 23 santimetre verdim. Aşağıda dikiş payı var çünkü. Ve pensimin ucuna bu şekilde 2 santimetrelik bir çizgi çiziyorum. Ve bunu belirlediğim pens noktalarıyla birleştiriyorum. Şimdi burada bir püf noktası vereyim. Bunun arasını keseceğimiz için pensleri birer santimetre belirlediğimizden, yani normalde 2-2 olması gereken 6 santimetre yaptık. O yüzden yukarıda bir santimetrelik pens payı bıraktım.
Daha sonra omuzundan içeri doğru 4 cm işaretledim ve pensimin orta çizgisiyle bunu eşleştirdim. Koltuk altından bir pens yapacağım. 7 cm pens işaretliyorum ve birer buçuk santimetre pens genişliği toplamda 3 cm olacak şekilde ve 7 cm pens uzunluğu olacak şekilde koltuk altından da bir pens atıyorum. Ve daha sonra ön tarafından dikiş payı bırakmadan diğer yerlerdense 1 cm dikiş payı bırakarak bunu kesiyorum. Bakın bu birleştirdiğimiz kısmı kestik. Orada bir dikiş payımız zaten var. Bunu söylemiştim. Ve sonuç olarak böyle bir şey elde ediyoruz. Ön tarafı bu şekilde. Gördüğünüz gibi bunlar önüme gelecek parçalar. Bu bir kup olacak artık. Kuplu beden gibi düşünebilirsiniz. Bunlar da kupun yan tarafları. Sıra geldi arka bedeni kesmeye, üst bedenin arka bedenini kesmeye. Yine aynı şekilde 28 santimetreye 52 santimetre olacak şekilde bir dikdörtgen parçası işaretliyorum. Ve bu benim tuvalim olacak. Az önce yanlış bir işaretleme yaptım. Bunda ön pat yok. Siz onu dikkate almayın. Daha sonra 6 santimetre kol evi genişliğini işaretliyorum. Ve aşağıya doğru 21 santimetre kol evi uzunluğunu işaretliyorum. Ve 9 santimetre arka yaka genişliğini işaretledim ve 3 santimetre arka yaka düşüklüğünü işaretledim ve bu noktaları birleştiriyorum. Aşağıya doğru kol düşüklüğümü işaretledim. 3 santimetre dikiş payı ile birlikte 4 santimetre. Bu noktadan 21 santimetre kol evi düşüklüğümü işaretliyorum. Az önce işaretledim demiştim ama şu an işaretliyorum. Ve bu noktaları birleştiriyorum yine oval olacak şekilde. Ve yine omuzumdan pensimle birleştireceğim yere 4 santimetre olarak işaretledim. Ve pensimi yapıyorum. Yine orta noktasını buluyorum. İşaretliyorum ve yanlara 3'er santimetre olacak şekilde toplamda 6 santimetre pens genişliği veriyorum. Bunun sebebi ortadan keseceğim birer santimi dikiş payı. Ve yukarı doğru 28 santimetre pens uzunluğu veriyorum. Ve yine ucuna 1 santimetre sağ, 1 santimetre sola olmak üzere 2 santimetrelik yeri işaretliyorum ve bunu pens başlangıç noktalarımla birleştiriyorum. Burası dikiş payı olacağı için pensi de bu şekilde ayarlamış olduk.
Ve 1 santimetre dikiş payı bırakarak bunları kesiyorum. Kol evini de kesiyorum. Yakayı da kestim. Burayı birleştirmeyi unutmuşum. Orayı da birleştiriyorum ve burayı da direkt birleştirdiğim yerden kesiyorum. Ve son hali bu şekilde böyle bir arka parçamız, arka orta parçamız ve bu şekilde yan parçalarımız oluşuyor. Sıra geldi volanları yapmaya. Bu omuzundaki volanları yapıyorum. Parçamı tamamen kullanıyorum. 28 santimetre bu uzunluk. Bunu yay çizerek 28 santimetreyi tüm parçada işaretliyorum bu şekilde. Kaydıra kaydıra. Uç noktayı metrenin başlangıcı olan noktayı hiç kaldırmıyorum. Ve bu şekilde 28 santimetreyi işaretliyorum ve burada bir yarım hatta çeyrek dairemiz oluştu. Bu kumaş 4'e katlı şekilde bu arada. Diğer tüm bedenleri 2'ye katlı yüz yüzüne bakacak şekilde kestim. Bu da 4'e katlı. Orta kısmı ise 20 santimetreden işaretliyorum. Yani toplamda 8 santimetre volan genişliğimiz oldu. Ve bunu dikiş payı bırakarak yarım santim yaklaşık kesiyorum. Daha sonra bir ucundan volanımı açıyorum ve uçlarını ise hafif sivri şekle getirmek için bu şekilde birleştiriyorum. Ve bu ucundan hafif böyle ortaya doğru düz kesiyorum. Bundan iki parça elde edeceğim. İki omuzum için. Sıra geldi dikmeye. Öncelikle pantolonun bu A kısmını dikiyorum ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Pensleri de işaretlediğim yerlerden diktim gördüğünüz gibi. Ve diktikten sonra ön bedenim bu şekilde görünüyor. Ön bedenle arka bedeni de yine A kısmından diktim. Nereden dikeceğimi gösterememişim, videolarda çıkmadı. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor ve sıra geldi ön bedenle arka bedeni birleştirmeye. Arka bedeni ön bedeni yüz yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum. Ve bu gösterdiğim yerlerden düz dikişte dikiyorum ve overlock çekiyorum. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Bakın pantolonumuz oluştu. Aslında bunun alt bedenini yapmak bayağı kısa sürdü.
Gördüğünüz gibi gayet de muntazam oldu. Sıra geldi üst bedeni birleştirmeye. Üst bedeni birleştirmek biraz zahmetli. Üst beden için bu şekilde gördüğünüz gibi astarlar kestim. Şimdi bunu yerleştirmeyi göstereceğim. Bu şekilde astarımı bluzumun iç tarafına koydum. Bu parçaları yüz yüzüne bakacak şekilde yerleştirdim. Astarı da bunların üzerine yerleştiriyorum. Ve bu parçaları omuzlarından birleştireceğim. Bakın bu şekilde. Bunlardan biri ön beden, biri arka beden. Yine orta kısımlarda aynı şeyi yapıyorum. Bu şekilde yüz yüzüne bakacak şekilde kumaşları yerleştiriyorum ve omuzlarından dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi orta parçalarım ve yan parçalarım ayrı ayrı omuzlarından birleşmiş oldu. Sıra geldi bu kısımları birleştirmeye. Bu kısımları volanla birlikte birleştireceğim. Volanın ucunu bu şekilde overlock çektim. Artık katlamakla uğraşmak istemedim. Daha sonra bu iç kısımdan düz dikişe dikiyorum ve buna büzgü yapacağım. Çünkü zaten omuzundan uzun kestim. İki volanıma da aynı şeyi yapıyorum. İç kısımlarından düz dikişe dikip büzgü yapıyorum. Ve bir tarafını diktim gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafını nasıl diktiğimi göstereceğim. Bu şekilde volanımın orta noktasını buldum ve bunu bluzumun omuz çizgisiyle eşleştiriyorum ve volanımı hem ön tarafa hem arka tarafa doğru iğneliyorum. Ve daha sonra bu yan parçayı ise bunların üzerine kapatıyorum. Ve tekrar iğnelemeye devam ediyorum. Ben mevcut iğneleri yerlerinden çıkarıp iğneledim. Çok fazla iğne kalabalığı olmasın diye. Siz direkt başka iğnelerle devam edebilirsiniz. Teyelleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin iş yapma, dikiş dikme becerinize kalmış bir şey. Ya da nasıl yapmak istiyorsanız ona kalmış bir şey. Önce dikip sonra tekrar da dikebilirsiniz.
Ve daha sonra bu gösterdiğim yerden düz dikişe dikiyorum, overlock çekiyorum. Daha sonra bunu volanı diğer tarafa doğru yatırıp düz tarafından bir çıma dikişiyle dikiyorum ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Sıra geldi yanlarını kapatmaya. Yanlarını bu şekilde iğneyle tutturuyorum ve bu gösterdiğim yerden düz dikişe dikiyorum ve overlock çekiyorum. Bu yanı için de aynı şeyi yapacağım. Ve yanlarını diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Bir yeleği andıran üst bedenimiz oldu. Artık üst bedenle alt bedeni birleştirmeye sıra geldi. Birleştirmeyi nasıl yapıyorum? Hızlıca onu anlatacağım. Üst bedenimi yüzü yukarı bakacak şekilde yerleştirdim ve alt bedenimi de onun üzerine yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum ve iğnelemeye alt bedenimin pensi ve üst bedenimin bu volanı diktiğim birleştirme noktasından başlıyorum. Daha sonra yan dikişlerini eşleştiriyorum. Yine ön tarafa geldiğimde alt bedenimin pensi ve üst bedenimin volan dikiş yerine eşleştiriyorum. Zaten artık burada eşleştirecek bir şey kalmadı. Diğerine de iğnemi takıyorum ve devam ediyorum. Bu tarafta tekrar anlatmak istiyorum. Alt bedenimin pensi ve üst bedenimin volan dikiş çizgisine bunu eşleştiriyorum. Zaten burası pensti volan olmasaydı biliyorsunuz. Ve yine yan dikiş ile bunu eşleştiriyorum. Ve yine volanımın dikişiyle alt bedenimin pensini eşleştiriyorum. Ve bunu daha sonra bu gösterdiğim yerden düz dikişe dikip overlock çekiyorum ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Artık alt bedenden üst bedenine birleştirdi. Şimdi sırada fermuar takmak var. Fermuar için bu kısımları öncelikle ütüleyeceğim. Bu şekilde kıvırıyorum. Ve fermuar için daha düzgün fermuarı dikebilmek için bu kısımları ütülüyorum. Ve ütüledikten sonra fermuarımı bluzumun üstüne yerleştiriyorum.
Ve bu şekilde tulumu fermuara göre iğneliyorum. Bu arada ben fermuar dikmekte biraz acemiyim. O yüzden çok iyi dikemedim. Çok da sevmiyorum aslında bu tür şeyleri. Fermuar, düğme, ilik vesaire. Diğer tarafını ise belindeki dikişten eşleştirmeye başlıyorum. Bu şekilde dikişi eşleştirdim. Sonra üst tarafı eşleştiriyorum ve orta kısmı buraya fermuara dağıtıyorum. Alt kısmı da aynı şekilde fermuara dağıtıyorum ve bu gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Ve diktikten sonra sonuç. Artık detaylar kaldı. Yakasına bu şekilde biye geçireceğim. 3-4 cm genişliğinde kumaşın verevinden biyeler kestim. Bunu kumaş ve biye yüz yüzüne bakacak şekilde tüm yaka çevresi boyunca iğneliyorum. Bu benim çok sık kullandığım bir biyeleme yöntemi. Çok da seviyorum açıkçası bunu bu şekilde kullanmayı. Sonuna geldiğimde biyemi kesiyorum ve yine içe doğru kıvırıyorum. Tüm yaka çevreme biyeyi geçmiş oldum. Ve bu gösterdiğim yerlerden düz dikişe dikiyorum ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra bunu biyemi alttaki dikiş payıyla bu şekilde dikeceğim. Kenarından 1 santimetre çıma dikişiyle bunu dikiyorum. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Biyemi kalın kestiğimi düşünerek ben bu şekilde biraz incelttim bunu. İnceltmek zorunda değilsiniz. Ben biraz ince olsun istedim biye görüntüsü. Çok da kalın biyeleri sevmiyorum. Kötü duruyor. Ve bu şekilde biyemi inceltmiş oldum. Daha sonra biyemi içe doğru katlıyorum. Ucunu da alta doğru katlıyorum ve bu şekilde ipliklenmesini önleyecek bir biye elde etmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu tüm yaka çevresi boyunca yapıyorum. Ve bunu yanından 1 milim dikişle dikiyorum. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Artık yakası da oluştu. İçten bu şekilde ve dıştan da bu şekilde görünüyor. Kollarına da aynı şeyi yapacağım. Biye geçeceğim. Ve kollarını da yaptıktan sonra bu şekilde görünüyor. Artık uzun uzun göstermek istemedim. Mantığı aynı çünkü.
Ve sıra geldi paçasını dikmeye. Paçasını ben yine tulumu üzerime giydim ve boyu ne kadar olmasını istiyorsam işaretledim. 100 santimetre olarak işaretlemiştim ama yine de bunu teyitlemek istedim. Daha sonra bu şekilde iğnelerle tutturuyorum. Böyle geniş geniş ve bunu düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Artık paçaları da bitti. Sıra geldi bir kemer parçası dikmeye. Böyle bir kumaş kestim. Yaklaşık 10 santimetre genişliğinde, daha doğrusu ikiye katladığımda 10, normalde 20 santimetre genişliğinde. Uzunluğunu ise elimde kalan kumaşa göre belirledim. Videonun girişinde kemeri göremiyorsunuz çünkü kemeri bulamadım. Herhangi bir kemer uydurdum sadece video için. Ve bu gösterdiğim yerlerden kemeri düz dikişle dikiyorum ve sadece bu kadar bir açıklık bırakıyorum diktikten sonra. Oradan da bu açıklıktan da kemerimi düz tarafına çeviriyorum. Bu şekilde çekiştire çekiştire düz tarafını dışarı, ters tarafını ise içeride bırakıyorum. Ucunu bu şekilde güzelce düzeltiyorum. Ucunda verevli bir kısım vardı. Bu şekilde iğneliyorum. Tüm çevresini yine iğneleyeceğim. Üstünden bir bastırma dikişi geçeceğim çünkü bu kemerin daha düzgün durması için. Çünkü kaygan bir kumaşım var. Keten veya benzeri bir kumaş olsa gerekmezdi ama bunda gerekiyor. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Umarım kemerini bulabilirim artık. Bu kemeri elbisede tutmak için, tulumda tutmak için kemer köprüsü yapmaya karar verdim. İki tane yan taraflardan yapacağım sadece. Bu şekilde iğneliyorum yerini ve uçlarını içe doğru kıvırarak yine iğneliyorum. Ve bu iğnelediğim yerlerden düz dikişle dikeceğim. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. İki tane de kemer köprüm oldu. Ve kemeri buradan geçiriyorum. Ve son hali bu şekilde.